Merhaba sevgili izleyiciler. Ee, yine stüdyodan e, birlikteyiz bugün. E, şimdi önümde hep çay duruyor. Bazı izleyiciler soruyorlar. Ya televizyonda kahve içiyorsun, burada çay var, içiyor musun? Yok yok içiyorum yani. Hatta sizle beraber bir yudum da alayım diyorum. Evet, şimdi bugünkü e, sohbetimde e, Meral Akşener'in başına geleni ya da Meral Akşener'in kendi kendini nasıl yaktığını biraz anlatmak istiyorum ama önceden buna e, giden yolda çok önemli gördüğüm birkaç bilgiyi vermek istiyorum. Çünkü benim için de önemli. Bakın bundan iki buçuk üç hafta kadar oluyor. Yani aşağı yukarı on yedi on sekiz gün önce e, sizlerle birlikte bir e, sohbetim olmuştu ve e, şöyle demiştim. Aslında başlık Meral Akşener değildi ama ana kapak başlık e, şöyleydi. Sürpriz Cumhurbaşkanı adayımı açıklıyorum diye. Onun altında da Mansur Yavaş'la e, Ekrem İmamoğlu'nun doğru aday olmadıklarına inandığımı belirten bir e, başlık ve yazı vardı. Ama e, konuşmanın, o sohbetin temel özelliği Meral Akşener'in aday gösterilmesi halinde e, daha fazla şansı olabileceği. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi seçmeninin Meral Akşener'e e, ters gözle bakmadığını ve büyük oranda tamamına yakınının oy verebileceğini ikinci tura kalması halinde. E, ayrıca yani Kürt seçmenlerin de Tayyip Erdoğan'dan e, bir şekilde belki kurtulmak için yine Meral Akşener'e oy verebileceklerini, bu tür bir sempati ağı da oluştuğunu gördüğümü anlatmıştım. Şimdi ilginçtir, e, bu sohbetim şu ana kadar e, YouTube videolarım içinde en yüksek oranda seyredilen oldu. Bakın e, o video iki yüz otuz dört bin yedi yüz kişi, yirmi kişi tarafından izlendi. Buraya gelmeden yarım saat kadar önce açıp baktığımda belki şimdi hani o yedi yüz yirmi birde artışlar olabilir. Bu, bu, bu bir. Ee, ilginçtir, sekiz bin altı yüz kişi beğenmişti. dört yüz kırk yedi beğenmeyen vardı. Yani hani unlike, like yapıyorlar ya. Evet. E, iki bin yedi yüz elli beş yorum vardı. Bunların hepsi benim videolar arasında rekor. Ha, yüz altmış bin izlenen video, e, sohbetim var. yüz yirmi dört bin izlenen var. yüz bini geçen var. doksan bin küsurlar var. Ama genelde işte otuz kırk elli bin arasında dolaşıyor. Son sohbetimde bu sabah itibariyle elli bini buldu. Yani bundan bir önceki. Tabii onu da öncelikle söylemek istiyorum. Yani yüz binin üzerinde abone var. Ama demek ki şu var. Hani insanlar hani bir abone oluyorlar ama videoların tamamını seyretmiyorlar. Zaten yani e, her videoyu seyretmiyorlar. Tabii bunu anlayışla karşılıyorum. Yani ne, ne nedenini anlıyorum ama bazen şunu söylemek istiyorum, yakınıyorum. Neden? Çünkü yani sade başlığa bakarak e, videoyu izlememek, o bana biraz ters geliyor. Yani Can Ataklı'yı beğeniyor, seviyor, izliyor ve de ne söyleyeceğini merak ediyorsanız e, başlık. Yani o zaman ben öyle bir başlık koyarım ki e, olan olmayan herkes izler ki bunu yapanlar var. Ama ben daha çok işin e, hani e, ne denir ona işte hani ana fikrini anlatan başlık atmaya çalışıyorum. Ama demek ki yeterli gelmiyor. Yani suç asla tabii ki e, izleyici de olmayacak. Şimdi bu kadar yüksek oranda izlenmiş. Yani e, demek ki herkes ilgi göstermiş böyle bir konuya. Çünkü kapakta Cumhurbaşkanı adayımı açıklıyorum diyorum. Baktım analizlerde de hani yüzde ellinin üzerinde de izlenmiş. Yani o iki yüz elli bin kişi de çok ciddi bir izlemiş. Yani esas e, anlatmak istediğim konuları gayet güzel dinlemişler. Şimdi burada e, yorumlara da baktığımda tabii yorumlar dağılıyor. Yani Mansur Yavaş niçin aday olamasın, ona oy veririm. Ekrem İmamoğlu'na oy veririm. Onlar da doğru aday diyen var. Meral Akşener aday olursa asla oy vermeyeceğini söyleyen var falan falan. Ama genel ağırlıklı olarak iki bin küsur mesaja baktığım zaman en azından Meral Akşener ismine soğuk bakılmadığını gördüm. Yani insanlar diyorlar ki arkadaş Meral Akşener'e biz iyi e, gözle bakarız. Evet, olabilir. Şimdi ama ne oldu? Ha, aynı sohbetim içinde bakın çok iddialı bir e, bölüm var. Orada diyordum ki kamuoyunda gördüğüm kadarıyla Meral Akşener ve İyi Parti, özellikle tabii Meral Akşener'in tavrı yüzünden çok ciddi bir şekilde e, sempati e, toplamaya başladı ve seçime doğru yapılacak anketlerde İyi Parti'yi ve Meral Akşener'i Cumhuriyet Halk Partisi'nin üzerine çıkmış görürsem şaşırmam demiştim. Buna pek çok işte katıldı. Çünkü ben bunu tabii söylerken anketlere falan bakarak söylemedim. Sokakta kamuoyuyla, insanlarla olan konuşmalarımda yani pek çok kişi bana ya bu Meral Akşener, evet ona bak verebilirim bu sefer. Çünkü hakikaten hani bir doğru düzgün muhalefet o yapıyor. İşte o yürüyor. O daha sempatik falan gibi. Tabii bunda Cumhuriyet Halk Partisi'nin de kime aday göstereceği konusunda en ufak bir e, harekete geçmemesi. Yani anketçilere teslim olmuş durumdalar. Diyorlar ki arkadaş anketçiler işte İmamoğlu ile şeyi yarıştırıyorlar. Onlar da seyrediyor. Bana göre bir parti için yapılabilecek en büyük kötülük ama kimsenin ağzını açmadığına göre e ben de partinin yöneticisi değilim. Şimdi ama bu Meral Akşener'e olan e, teveccühü görüyordum, anlattım. Fakat biliyorsunuz amiraller, emekli amiraller yüz dördü e, bir şekilde kendi sosyal gruplarında e, birbirlerine yazışıyorlar. Bir metin çıkmış ortaya. Onu diyorlar ki arkadaşlar bu metni hani kamuoyuna açıklayalım istiyoruz, ne dersiniz diye. Bakıyorlar. Yani hepimizin içinde olduğu bir takım sosyal medya grupları var. Öyle bir şey. Ve e, ondan sonra ne dediler? Gece yarısı açıklandı diye. Şimdi orada bir şeyi düzelteyim. Bakın gece yarısı açıklanmayla E, bu yüz iki, yüz beş, yüz dört amiralin bir ilgisi yok. Bunların içinde işte bu Aydınlık grubuna da yakın olanlar var galiba. İşte oradan Ver Yansın T V diye bir şey var. İşte o Ver Yansın T V'den de herhalde imzacılar içinde tanıdıkları olanlar var. Bu işte tamamlandı, şu kadar imza oldu falan deyince biraz da gazetecilik sanki şeyiyle diyeceğim. Ee, bir an evvel hani önce ben yayınladım havası içinde hemen alıp paşalar ben yayınlıyorum falan, tabii kimsenin aklına gelmiyor çünkü sosyal medyanın saati falan yok. Yani gece yarısı yayınlanması öyle aman aman çok planlı programlı değil anladığım kadarıyla, ki zaten içerikte de darbe falan yok ama işte iktidarın ihtiyacı var biliyorsunuz. Hani bir e, şova ihtiyacı var. Her şey berbat gidiyor. Böyle bir darbe, marbe, gene tutuklama, hop bir fırtına falan. İşte onları unuttururuz. O arada geçer. Arada da Biden ararsa tamam arkadaş kurtardık derler diye bakıyorum. Şimdi işte tam böyle bir ortamda paşalar böyle açıklama yapmış. Cumhuriyet Halk Partisi henüz açıklama yapmıyor ama bir anda A K P işaret etmişler. Bütün yazarları, çizerleri, gazeteleriyle birden vay efendim darbe söylentisi bu paşalar haddini bil falan diye yayınlara başladıkları sırada Meral Akşener de çıktı. Olabilecek en abuk sabuk bir şekilde paşaların bu bildirisine karşı çıktı. Nedir bu dedi bilmem. Bir de zevzeklik dedi. Bakın isterseniz şimdi onu bir dinleyelim. Ondan sonra onun üzerine ben de e, görüşlerimi söyleyeceğim. Çünkü arkası geliyor ondan sonra. Başka görüntülerim de olacak. Bir önce izleyelim şimdi onu.
Değerli basın mensupları, en baştan ilan etmek isterim ki İyi Parti, Türkiye Cumhuriyeti'nin ve kurumlarının değer ve kazanımları ile demokrasi geleneğimiz konusunda samimi ve kararlı bir şekilde taraftır. Yargısından diplomasisine, siyasetinden ordusuna, Cumhuriyetimizin tüm kurumlarının ortak değerlerimiz konusunda ortak bir akılla hareket etmesinin de ülkemizin ve milletimizin bekası açısından önemli olduğuna inanıyoruz. Partimizin duruşu budur. Şimdi bugün bu toplantıyı niye yapıyoruz? Bu toplantıyı gece yarısı emekli yüz dört, elli üç, elli üç iki kere yazıldığı için yüz üç diye yanlış biliniyor. yüz dört emekli amiralin geceleyin bir bildiri yayınlaması üzerine bu toplantıyı yapıyoruz sizlerle. Partimizin ve şahsen benim görüşlerimi sizin aracılığınızla milletimizle paylaşmak üzere bir araya geldik. İlginç, sabah bir uyandık. Emekli amiraller bir bildiri yapmış, bir bildiri yazmış ve iktidar partisi ve mensupları bunun üzerinde tepiniyor. İş on beş Temmuz'a kadar gitmiş. Şimdi benim bildiğim altmış ihtilalinde dört yaşındaydım, hatırlamıyorum. Ama bütün muhtıraları, daha sonraki yetmiş iki yetmiş muhtırasını, seksen ihtilalini, yirmi sekiz Şubat'ın içinde yer alarak, yani maruz kalarak yaşamış ve yirmi yedi Nisan bildirisini de yaşamış bir kişi olarak bildiğim bir şey var. Bu tür gece yarısı, emekli de olsa gece yarısı yapılan silahlı bürokrasi mensubu kişilerin yaptığı açıklamalar genellikle bu kesintiye, Türkiye'deki demokrasinin kesintisine sebep olan muhtıraları, darbeleri hatırlatır, şuuraltı devreye girer. O nedenle elbette iktidar partisine bu konuda çok önemli bir üzerinde tepinme fırsatı tanınmıştır. Birincisi bu. Partimiz demokrasinin ve yanında, Türkiye'nin demokrasinin yanında vesayet ve diğer odakların net bir biçimde karşısındadır. Ama bildiğim bir şey var. Bugüne kadar genellikle darbe ve muhtıralar iktidar partisi karşısında muhalefetin tutumunu beğenmeyen silahlı bürokratlar tarafından yapılmıştır. Muhalefet bu işi yapamıyor, biz daha iyi yapıyoruz diyerek yapılmıştır. Ve sonuçta gerek muhtıra gerek darbelerin sonucunda Türkiye'de sadece iktidar değil, muhalefetin de tümü değişmiş ve paketlenip gönderilmiştir. Bugün burada Türkiye'de muhalefet, özellikle İyi Parti kurulduğundan itibaren son derece millet odaklı, milletin problemleri, dertleri odaklı ve suni gündemlerden uzak, kutuplaşmanın dışında bir muhalefet sistemi Türkiye'ye getirmiştir İyi Parti ve muhalefet görevini yapmaktadır. Gene otuz bir Mart yerel seçimlerinde İyi Parti'nin önderliğinde alınamaz diyen, denilen, mümkün değil olamaz denilen pek çok şehir İstanbul ve Ankara başta olmak üzere iktidar partisinin elinden demokrasiyle sandık yoluyla alınmıştır. Bugün bütün anketler iktidar partilerinin toplamının iki bin yirmi üçte veya daha önce olacak bir seçimde gerekli başarıyı, on dokuz yıldır gösterdikleri başarıyı gösteremeyeceklerini ortaya koymaktadır. Şimdi sabah bir uyandık, amiraller, emekli amirallerin canı sıkılmış ve gece bir bildiri yayınlamışlar. Kişisel fikrimi söylüyorum, bu bir zevzekliktir.
Bu zevzekliklerden Türkiye çok çekti. Buradan herkese sesleniyorum. Emekli silahlı bürokratlara sesleniyorum. Herkes görevini işin başındayken yapmalıydı. Ben bu arkadaşlarımız görevdeyken maalesef Yunanistan'ın işgal ettiği adalara karşı herhangi bir tavırlarını görmedim. Siyaset, siyasetçi tarafından yapılır. Bu arkadaşlarımız bilgilerini, görgülerini emekliliklerinde elbette çeşitli S T K'lar içerisinde ve siyasi varsa siyasi partiler içerisinde o bilgileri, o görgüleri kamuoyuyla paylaşabilirler. Vatandaşımızın, milletimizin derdine çare olmak için ortaya koyabilirler. Muhalefet partilerini, muhalefet siyasilerini beğenmiyorlarsa derhal bir siyasi parti kurup onun üzerinden yürüyebilirler. Ama, ama bugün darbe çağrıştıracak, bütün gerçek gündemi örtecek herhangi bir yolun oluşmasına da sebep olamazlar. Böyle bir hakları da yoktur, hadleri de yoktur. Elbette herkes fikrini söyler. Zamanı içinde söyler, zemini içinde söyler, hem de en sert biçimde söyler. Ama bunu demokrasiye bir tehditmiş gibi algılanabilecek bir yolu açmaktan imtina ederler. Bugün ortaya çıkan bu meseleyi çok ciddiyetle ve aynı zamanda çok da manidar bularak takip ettiğimizi ifade etmek isterim. İyi Parti milletimizin derdiyle hemhal olmaya devam edecektir.
Evet, gördüğünüz gibi yani Meral Akşener böyle büyük bir heyecan içinde efendim canlı yayın yapıyoruz işte burada falan diye böyle hani hemen canlı yayına girdik. Neden? Çünkü çok gerekli falan. Nedir? Efendim ülkede darbe ortamı yaratılıyor. İşte daha önceki bu on beş Temmuz'du şuydu buydu falan gibi şeylerde darbe mışmış da maçta efendim onlar da sesi hemen ön alacağım tankın üzerine çıkar gibi. Ya hanımefendi yani tankın üzerine bu kadar acele çıkmanızı gerektirecek kadar bir durum yok. Önce keşke bildiriyi okusaydınız. Yani A K P'nin gazına gelip de ben ön alacağım falan derken aşırı bir zevzeklikle, bakın zevzeklikle diyorum çünkü zevzeklik ayıp bir şey değil, boş konuşmak ama tabii böyle söyleyiş tarzına göre yani yaptıkları zevzekliktir deyince bir parça hakarete giriyor ama kurtarır çünkü neden? Boş konuşma, içeriği olmayan konuşma anlamına geliyor zevzeklik. Açık söyleyeyim çok büyük bir zevzeklik yaptınız. Yapabilirsiniz, bu bir şey değil ama çok önemli bir şeyin daha önüne geçtiniz. Ne oldu? Ne oldu biliyor musunuz? Size yönelik o sevgi, sempati halkası bir anda daralıverdi.
Bunu gözlerimle görüyorum. Düne kadar ya ben Meral Akşener derim diyenler bir anda çok bozdular. Bakın bir ayrıntıyı söyleyeyim. Burada gördüğüm kadarıyla sosyal medyada da efendim muhalif kesimlerde ben dahil hiç kimse burada aferin paşalar çok güzel yaptınız, çok doğru yaptığınızı demiyor. Bakın burada tepki neye biliyor musunuz? Tepki bugünkü iktidarın birdenbire hoplayıp çok haklı olunan bir konuda dönüp paşalar üzerinden bütün muhalefete ayar vermeye kalkması. Yani insanları öfkelendiren bu. Ya yeter be kardeşim diyoruz yani. E yani buramıza getirdin. Onu söyleme, bunu söyleme, bunu yaparsan darbeci, bunu yaparsan terörist, bunu yaparsan hain, böyle olursa zillet, böyle olursa illet. Ya bir bırakın Allah aşkına. Yani Montreux konusunda en uzman olanlar ve üstelik de bugüne kadar hükümete bu konuda yol veren, yol gösteren, onlara önerilerde bulunan ve hatta bazen onlara rağmen e, yaptırımlarda bulunan insanlar. Diyorlar ki böyle böyle olursa yanlış. Ha ama hükümeti hoplatan bir şey daha var. Orada bir de biliyorsunuz bir e, abuk sabuk bir general var. Hani e, üniformasının üzerine takke takıp altına üstlerine cübbe geçirip bir tarikat şeyhinin arkasında duran falan. O da var tabii yani. Diyor ki bu da bize hiç yakışmayan bir görüntü. Üstelik deniz kuvvetlerinden çıkması ki bakın dikkat edin hep denizciler yapıyor. Çünkü neden? O kişi de amiral, o da denizci. Yani kendi camialarıyla ilgili ve kendi konularında konuşuyor. Şimdi burada bravo paşalar diyen yok. Erdoğan ve saray e, efradının çığlık çığlığa darbe e, demesi, anında harekete geçirmesi ve işte paşaların tutuklanmaya kalkılması, işte evlerinden sabahleyin gözaltına, aynı Ergenekon Balyoz'daki gibi sabahın köründe evlerinden alınması, evlerinin aranması, telefonlarına el konması, bilgisayarlarının taranması falan filan. Milletin öfkesi ona oldu. Yoksa yani bildiriyi helal olsun biz de falan diyor. Tabii ne oldu? Biz ona destek oluyoruz. Şimdi Meral Akşener zevzekliğinin neye vardığını gördü ve bir düzeltmeye çalıştı. Ama tabii yanlış yaptım da diyemediği için bu sefer işi şeye getirdi. Yani tamam paşalara böyle dedik ama yani iktidara da diyorum işte siz de kendi zevzeklerinizi falan diye. Bak o bölümü de bir izleyelim isterseniz. Çünkü orada da yani nasıl geri adım attığını ama tabii çaresiz artık. Yaptın kardeşim bir kere başına geldi. Onu da bir izleyelim. Devam edeceğim. Bir görüntüm daha var çünkü bazı şeyler de işte faş ediliveriyor. Önce bunu izleyelim, sonra öbür görüntüyü de sizlere göstereceğim.
Kutuplaştırma siyasetine katkı yapacağını gördük, bildik ve demokrasi üzerinden bir tartışma açılacağını, onun ta darbeye kadar götürüleceğini bildik. İktidarın da bunun üzerinde tepineceğini öngördük ve sonuç itibariyle dün önce demokrasinin yanındayız, siyasetçinin muhatabı siyasetçidir. Elbette insanların söz söyleme hakkı vardır ama gece yarısı bildirisinin doğru olmadığını, bunun da bir zevzeklik olduğunu, yani çok konuşma, boş konuşma anlamına geldiğini söyledik. Ama şimdi bunun üstüne siz Bu insanları gözaltına alma yoluna giderseniz o zaman bizim bu defa iktidara şunu sorma ve söyleme hakkımız doğar. Şimdi bu zevzekliklerin yapıldığı pek çok iktidar partisi bürokratları var. Yani siyasi partilere bu sefer de muhalefete ayar vermeyi isteyen, iktidar partisini öveceğim derken hadsizlik ve saygısızlık yapan, tanzim etmeye kalkışan, bir kısmı sarayda yaşayan, pek çok zevzeklik yapan bürokrat var. Buradan Sayın Erdoğan'a ve arkadaşlarına sesleniyorum. Madem burada bir gözaltı süreci başlattınız, zevzeklik olarak tanımladığım bu bildiri üzerinden bir gözaltı süreci başlattınız. Şimdi muhalefet partilerine, ana muhalefet partisinin genel başkanına hakaret eden, İyi Parti'nin genel başkanına hakaret eden, yargıçlardan tutun saray şürekasına kadar atanmışların zevzekliklerini de gözaltına alarak soruşturun bakalım. Bunun da takipçisi olacağız. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, işte gördünüz yani böyle bir e, aslında geri adım atmıyormuş gibi ama falan filan. Ama yani bakın bir şey söyleyeyim. Hani yemezler diye bir şey var ya. İnsanların hiçbiri aa bak aferin şimdi çok güzel yaptım falan bunları demiyor. Aynı şekilde devam ediyor ve bakın ne oluyor? Ne oluyor? Bugüne kadar Meral Akşener'le ilgili cemaatin e, e, bağlantıları vardır. İşte partisinin İstanbul İl Başkanı e, cemaatçiydi, efendim o şuydu, buydu falan gibi. Fakat buna rağmen özellikle muhalefet kesimi bazı şeyleri daha önceden biliyor olmasına rağmen bu e, cemaat bağlantıları, cemaatle ilgili konuşmaları falan ortaya pek çıkarmaz idi. Fakat ne oldu biliyor musunuz? İşte bu zevzeklik olayı üzerine bir anda baktık Meral Akşener'in cemaati öven, Tay Fethullah Gülen'i öven sözlerinin yer aldığı e, görüntüler paylaşılmaya başladı. İsterseniz onu da izleyelim de ondan sonra ben bitireyim konuyu ama bunu izleyin e, çünkü hakikaten e, yani insan bozuluyor. Bozuluyor tabii bunları seyredince. Bakın görün.
Meclisimizin çok değerli başkanı, değerli misafirler, konu bu programın başından beri izliyorum. Her renk, her dil, her e, dinden çocuklarımız vardı ve onları izlerken sizin alkışlarınızı dinledim, coşkunuzu dinledim ve Sayın Fethullah Gülen'in kendisine söylenen bir söze verdiği cevabı hatırladım. Amerika'da Afrika kökenli Müslümanlar Türkiye'ye geldikleri zaman Bu hizmetin değerli mensupları tarafından ağırlandıklarında Amerika'da Sayın Gülen'le bir araya geldiklerinde bir, sö- bir söz söylüyorlar. Diyorlar ki dünyanın her tarafında Müslüman ülkelere gittik, ağırlandık ama hep farklı olduğumuzu düşündük, öyle davranıldı. Bir tek Türkiye'de sizin arkadaşlarınız ağırlarken bunu hissetmedik. Sayın Gülen'in de cevabı, biz renk körüyüz. Burada, burada bu, bu çocuklarımızla birlikte gönül gözü açık ama düşmanlığa, zalimliğe, zulme gözleri kapalı, renk körü insanlar gördüm. Çok teşekkür ederim, saygılar sunuyorum.
Evet, gördünüz. Yani şimdi bakın bu tabii sonuç olarak e, bir süre önce cemaat varken yapılan e, Türkçe olimpiyatları. O zaman A K P'nin bütün önde gelenleri, belediye başkanları, onları bunları ve hatta bizzat A K P Genel Başkanı, e, o zaman Başbakan'dı Tayyip Erdoğan da bu e, olimpiyatlara gider. Orada konuşmalar yapar. Hatta bir tanesi hatırlayın, ey hoca efendi diyordu ya artık bitsin bu hasret, dön ülkeye falan gibi laflar da etmişti. Tabii şimdi sonradan cemaatla işte papaz olup işte para mara meselelerinde anlaşamayıp da birbirlerine düşünce e tabii devletin büyük gücünü elinde tutan parti tarafı cemaat tarafını ezdi geçti falan filan. Ama bakın Meral Akşener de gitmiş. Şimdi diyeceksiniz ki ya gitmiş oraya filan. Benim orada bakın dikkatimi çeken bir şey var. Buraya davet edilirsiniz. O sırada bir e, tehdit ve tehlike olarak görülmüyor olabilir. İktidar çünkü kandırıldığını söyledi biliyorsunuz. Yani hiç e, böyle e, kül yutmaz adamların hepsi cemaat. Aa bizi kandırdılar filan. Tamam, kandırdılar peki. Meral Akşener de mutlaka kandırılan bir kadın olarak gitmiş. Fakat burada bakın Türkçe olimpiyatlarını anlatırken lafı getiriyor. Hoca efendi, hoca efendinin dediği, efendim onun anlattığı filan. Ha, onlara dediğiniz zaman aslında normal koşullarda ben her dakika beynine vururum onun. Bak hanımefendi derim, burada sen cemaatin adamısın işte bak hoca efendiye bağlılık bildiriyorsun. Fakat bunlar yapılmadı. Neden? Bir sempati halesi oluşmuştu ve insanlar hani bazı şeyleri canım aman onu da görmeyi verir. Şimdi görmeye başladılar. Sonuç olarak şunu söyleyeyim. Meral Akşener durduk yerde kahraman olacağım zannederek, efendim tankın üzerine çıkıyorum zannederek birdenbire ben darbelere karşıyım falan. O da moda ayrıca biliyorsunuz değil mi? Yani böyle bir şey hemen darbelere karşı, darbelere karşı. Kardeşim ne darbesi ne bir şey. Türkiye'de iki tane darbe oldu. Biri yirmi yedi Mayıs. Arada olmaya kalktılar işte o Talat Aydemir birinde yaptı, ordudan atıldı.
O dışarıdayken gene yapmaya kalktı. Hadi bu sefer de idam ettiler. Yani darbe falan değildir. Bir de on iki Eylül. Ha gerisi fasaryadır. Bakmayın yani on beş Temmuz falan. Yani onların artık yani yapmayın Allah aşkına. Şimdi uzun uzun konuşmayalım. Yani böyle darbeler ülkesi, muhtıralar vesaire filan. Hep böyle darbeye karşı darbe. E kardeşim yani kim zaten darbeden yana? Niye darbeden yana olalım? Manyak mıyız ki darbeci olalım? İşte bunun da hevesiyle ben karşıyım falan derken maalesef Türkiye için umut olabilecek bir potansiyeli Meral Akşener kaybetti. Toparlayabilir mi? Bilemiyorum. Ama şunu söylüyorum. Hayırlı oldu belki de. Çünkü aslında hak etmeyen bir siyasetçiye fazladan bir yük bindirilmiş. Yani aa sen bak parti başkanısın, cumhurbaşkanı da olabilirsin, potansiyel falan. Aa, demek ki zaten bunu hak etmiyormuş. Bir yerde hayırlı olmuş, iyi olmuş. Bir zevzeklik belki de Türkiye'yi başka bir e, beceriksizlikten, çapsızlıktan kurtarmış oldu diyorum. Bugünlük bu kadar. Ee, ilk fırsatta tekrar birlikte beraber olmak üzere diyorum. Hoşça kalın.